Bir dik üçgen veriliyor. Dik kenarından bir yükseklik çıkarılmış, H uzunluğu isteniyor. Öklid teoremini hatırlatmam gerekiyor. Yüksekliğin karesi, H'ın karesi, parçalarının çarpımı P çarpı K. Soruma bakıyorum. H iki ve sekiz. H kare eşittir iki çarpı sekiz, çarpımları on altı. H ise buradan dört olarak bulunur. C şıkkı. Bir dik üçgen veriliyor. H uzunluğu, X uzunluğu sorulmaktadır. Parçalarda bir ve sekiz. Öklid teoremine bir bakıyorum. Önce H'ı bulabilirim buradan. H kare eşittir bir çarpı sekizden sekiz. H buradan iki kök iki olarak bulunur. sekizin kökü iki kök iki. Pisagor'dan x kare eşittir bir ve iki kök ikinin kareleri. birin karesi bir, iki kök ikinin karesi sekiz. Toplamları dokuz. X buradan üç olarak bulundu. Cevabımız B. Bir nokta daha hatırlatmak istiyorum. Dik üçgenime bakınız. Öklid teoremindeki A diyelim. Bu A, A'nın karesi şeklinde yazılır. P çarpı P artı K ile de bulunur. P çarpı P artı K ile de bulunur. Soruma bakıyorum. X'ti. X'in karesi eşittir. Yakın olan parça bir, tamamı dokuz. bir, dokuz. bir çarpı dokuz eşittir dokuz. X gene buradan üç olarak bulunur. Bu da diğer bir öklid teoremidir. Dikten dik çıkmış bir öklid söz konusu. H'ı bulabiliriz. Ardından Pisagor yaparak X'i bulabiliriz. Fakat farklı bir öklid teoremini kullanmak istiyorum. B diyelim sağdaki üçgenime. B'nin karesi sağ tarafı. Yakın parça K çarpı aşağıdaki parçanın tamamı K artı P. Bu şekilde de B'yi bulabilirim. Soruma bakıyorum. X'in karesi eşittir. Yakın parça beş çarpı tamamı altı. otuz olacak. Kökünü alırsam kök otuz. A şıkkı. İçeride küçük bir üçgen söz konusu, bir de büyük üçgen. İçeridekideki öklidi yapalım. Y dedim. Y'nin karesi eşittir. Parçaları bir ve dört. bir çarpı dörtten dört. Kökünü aldığım takdirde y ifadesi iki olarak bulundu. Büyük üçgenin uzunluğu, dik uzunluğu bir artı ikiden üç. Bu yüksekliğin karesi eşittir. Parçaları bir ve dört artı x. bir çarpı dört artı x. dokuz. dört artı x kaldı sağ taraf. X ifadesi buradan beş olarak bulunur. E şıkkı.
Bizden x uzunluğu isteniyor. Öncelikle h uzunluğunu bulmam lazım. Yukarıdaki üçgenden bir öklit yapmam gerekiyor. H kare eşittir. Parçaları üç ve on iki. üç kere on iki otuz altı yaptı. Kökünü aldığım takdirde altı olarak bulunur. H değeri altı. Şu nokta önemli. Sol taraftaki üçgende dikten dikkat ediniz dik çıkmış. Orada da bir öklit var ve öklit için yükseklik üç olarak alınır. üçün karesi eşittir. Parçaları x ve altı. X ve altı. X çarpı altı. dokuz eşittir altı x. Böldüğüm takdirde dokuz bölü altı sadeleşirse üç bölü iki olarak bulunur. O da bir buçuktur. D şıkkı. Bizden x isteniyor. Dikkat ediniz, bir öklit söz konusu. Yukarıdaki üçgende de bir öklit yaparak ancak x'i bulabilirim. Aradaki H T'yi bularak. Önce üç ile öklit. üçün karesi eşittir. Parçası bir çarpı sağ tarafın hepsi. Şuraya k diyelim, k artı iki. bir çarpı k artı iki. dokuz eşittir k artı iki. K buradan yedi olarak bulunur. yedi yazdık. Şimdi x için öklit yapıyorum. X'in karesi eşittir x'in parçaları iki ve sol taraf sekiz. bir artı yedi sekiz. iki çarpı sekiz ile on altı elde edildi. X buradan dört olarak bulunur. D şıkkı. Yukarıdaki x uzunluğu soruluyor. Sadece yukarıda öklit var. Başka bir üçgende öklit yok. Sağ tarafta da bir Pisagor söz konusu. doksan derece üç, beş Pisagor'dan dört gelecek. Yukarıdaki üçgende öklit yapalım. X kare eşittir. Parçaları iki ve dört. iki kere dört sekiz. sekizin kökünü aldığımda iki kök iki olarak bulunur A şıkkı. Bizden x uzunluğu istenmektedir. Sorumuzda üç tane öklit uygulayacağım. üç farklı üçgen var. Bakınız yukarıdaki üçgen. Yüksekliğine A diyelim. Bu A'yı bulacağız. Aşağıdaki üçgen. Burada da bir öklit var. Yüksekliği iki. Bu ikiyi öklitte kullanacağım. Bir de sağdaki üçgen. Sağ taraftaki üçgen. Yüksekliği de yeşil olan yükseklik. Buna K diyelim. K kareden K'yı bulacağım. Önce aşağıdaki üçgene bakıyorum. ikinin karesi. Öklit yapıyorum. ikinin parçaları bir ve K. bir çarpı K. K buradan dört olarak bulundu. Yerine yazalım. Yeşil olarak yazmıştık. dört. Burada bir de öklit bakalım. dördün karesi. Dikkat ediniz. dördün parçaları iki ve A. iki çarpı A. on altı eşittir iki A. A buradan sekiz olarak bulundu.
Şimdi yukarıdaki öklit sekizin karesi. sekizin parçaları sağ tarafa doğru dört, dört, sol tarafa doğru bir artı x. bir artı x. altmış dört, bir artı x. dörde böldüğüm takdirde on altı eşittir bir artı x. X ifadesi on beş olarak bulunur. C şıkkı.